Ve sevgili Galatasaray taraftarı, kalbimizi sarsacak bir haberimiz var. Birazdan sevgili oyuncularımızdan biriyle ilgili neler olduğunu öğrenmek için bağlı kalın. Yükselen yıldızımız Sacha Boey son zamanlarda parlıyor. Son iki sezon boyunca tartışmasız yeteneğini sergiledi. Bu sezon 16 maçta oynayarak bir gol attı. Geçen sezon performansı şampiyonluğumuzun kazanılmasında büyük katkı sağladı. 33 maçta bir gol ve bir asist yaptı. Ancak maalesef şok edici bir haber geldi. Boey, Fransız milli takımına çağrılmadı ve bu herkesi şaşırttı. Beklenen yıldızımızın mükemmel performansından sonra çağrılmasıydı. Ancak Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps, Boey'nin pozisyonu için Barcelona'dan Jules Koundé'u tercih etti. Dönüm noktası Koundé'un sakatlanması ve listeden çıkarılmasıyla geldi. Birçok kişi Boey'in nihayet şans bulacağını düşünüyordu. Hatta Fransız taraftarlar dahil. Ancak RMC Sport'un son dakika bilgilerine göre Deschamps'ın tercihi Chelsea'den Axel Disasi oldu. Boey bir kez daha milli takım kadrosuna alınmadı ve hepimizi şaşkın ve hayal kırıklığına uğrattı. Taraftar, bu durum hakkındaki düşünceniz nedir? Sacha Boey, Fransız milli takımında bir şansı hak etmiyor mu? Yorumunuzu bırakın, beğenin, kanala abone olun ve sizi bir sonraki videoda görüşmek üzere.